Bugün sizlere aşırı akım rölelerini anlatacağım. Aşırı akım rölesi nedir? Elektrik devrelerinde belli bir akım sınırını aşılması durumunda devreyi açarak sistemi koruyan rölelerdir. Termik veya elektromanyetik yapıda olabilirler. Motor, transformatör ve kablo gibi ekipmanları korurlar. Çalışma prensibi ise röle üzerinden geçen akım sürekli olarak izler. Ayarlanan sınır değerinin üzerine çıkıldığında röle kontağını değiştirir. Bu sayede kontaktör ya da sigorta devreyi keser ve koruma sağlanır. Aşırı akım rölesi türleri. Birinci olarak termik aşırı akım rölesi ısıya duyarlı bimetal elemanlarla çalışır. İkinci olarak manyetik aşırı akım rölesi ani yüksek akımlara tepki verir. Kısa devre durumlarında ise kullanılır. Üçüncü elektronik aşırı akım rölesi daha hassas ölçüm yapabilir, dijital kontrol sistemine bağlanabilir. Kullanım alanları ise elektrik motorları, kompresörler, transformatörler, endüstriyel otomasyon sistemleri, şalt panoları. Avantajları ve dezavantajları ise avantajları elektriksel cihazların ömrünü uzatır, yangın ve cihaz hasarını önler, otomatik veya uzaktan kontrol edilebilir. Dezavantajları ise yanlış ayar yapılırsa gereksiz açmalar olabilir. Termik modeller sıcaklığa bağlı olarak geç açılabilir. Sonuç ve özete de gelirsek, aşırı akım röleleri sistem güvenliği açısından kritik öneme sahiptir. Doğru tür ve ayarlama ile enerji verimliliği ve güvenliği sağlanır. Özellikle motor ve kablo korumasında vazgeçilmezdir.